Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu benim YouTube'daki ilk videom olacak. İlk video serim olacak daha doğrusu. Ve sizlerle sizlerin yönlendireceği şekilde bir sıfırdan serisi yapmak istedim. Şu anda Knight Online'da Zero Server'ında ekranda gördüğünüz Mage karakterini açtım. Diyeceksiniz ki şu an bir klanda level 27 vesaire. Hemen onlara da açıklık getireyim. Dün bu karakteri yarattım. Hazırda klandan asistan arkadaşımdan rica ettim beni klana almasını. O da BDW'ye girene kadar gel 2 dakika kasayım seni falan dedi. Ya dedim abi bir sıfırdan serisi çekmeyi planlıyorum falan diyene kadar harala gürele de 27 level oldu ama gördüğünüz gibi şu an ekranda kesinlikle stat pointleri daha vermedim. Üstünde hiçbir coins yok. Herhangi bir item yok. Yani sadece yani klana girdim ve 27 level oldum diyebilirim. Onun dışında gördüğünüz gibi daha premium bile yok char'da. Herhangi bir pus yok. Dediğim gibi sıfır para, item yok. Yani kısacası gerçekten sıfırdan serisi yapmayı planlıyorum. Niye Mage diyeceksiniz? Yine Zero server'ında şu anda aktif olarak bir Mage karakteri oynuyorum. Rebon karakterim var. Aynı zamanda Twitch üstünden yayınlar yapıyorum orada da. Onda da daha yeniyim. Takip ederseniz sevinirim. Yukarıda geçiyor olması lazım kanalımın ismi. Asıl char'ımla sabah JR'lerinden sonra, yani sabah JR'ye giriyorum. O sırada yayın açmıyorum ama sabah JR'sinden sonra CZ'de kill görevi yapıyorum. Bazen kill görevlerinden sonra da PK'ya çıktığım oluyor mage ekiplerle. Bunlarla ilgili Twitch üzerinden yayınlar açıyorum. Sıfırdan serisindeki mage yapma sebeplerimden biri bence mage'in tek başına solo olarak kasması zor. Birazcık challenge olsun istedim. Aynı zamanda bir itirafta bulunacağım. Rebon char'ımın quest'ini yaktığım için bunda olası bir quest basma durumumda bunu kasıp ana char'ım yapabilirim belki onun itemlerini buna aktarıp, ki bu tamamen sizlerin yönlendirmesiyle yapmayı planladığım bir şey. Bu seride dediğim gibi hedefim tamamen siz izleyicilerin isteği doğrultusunda yönlendirmek. Ne demek istiyorum? Yani pus desteği ve yap, yapma. İşte GB çek, çekme. Ne bileyim farm yap, yapma. İşte şunu yap, bunu yap gibi tamamen siz izleyenlerin isteği doğrultusunda bir seri yapmayı planlıyorum. O yüzden de birazcık hani sıfırdan serisi ama kafama göre diyelim yani. Benden daha çok yani kafama göreden ziyade sizlerin isteğine göre diyelim daha doğrusu. Böyle bir içerik yapmayı planlıyorum.
Kanalımı takip ederseniz, beğenirseniz sevinirim. Dediğim gibi çok yeniyim bu işte. Büyük ihtimal çok eksiklerim var ve kesinlikle sizden eleştirilerinizi bekliyorum. Söyleyin. Hani neleri yanlış yapıyorum, neleri daha iyi yapabilirim. Bunları benimle paylaşırsanız sevinirim. Hep beraber birlikte güzel, eğlenceli bir içerik çıkaralım istiyorum. Eğlenerek yorumlarınıza da yer vereceğim. Hani bir sonraki videoda, ilk videodaki yorumları da göz önüne alıp bunlarla ilgili geri feedbacklerde bulunacağım. Evet, hazırsanız başlayalım. Şimdi dediğim gibi karakterimi mage olarak yarattım zaten. Yani level'e takılmayın. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani skill'leri de göstereyim. Skill'leri de vermedim. Hatta daha 10 leveldeki Maradon'daki skill vermeyi de yapmadım. Zaten 27 level olduğum için ilk onu yapalım istiyorsanız. Bir gideyim. Yani dediğim gibi çok bir şey planlamadım açıkçası. Tamamen sizlerin isteği, yönlendirmesi doğrultusunda bir şeyler yapmayı planlıyorum. O yüzden ilk videoyu biraz kısa tutacağım. Hani bu videoyu kısa tutup böyle temel şeylerle geçiştirip bilgilendirme gibi düşünüp daha sonra olur da bir istekleriniz, yorumlarınız olursa bu yorumlar doğrultusunda işte premiumunu çekerim, gerekli adımları atarız, birlikte ilerleriz diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik sadece temel şeyleri yapayım. Ondan sonra birlikte ilerleriz diye düşünüyorum. Buradan mı veriyorduk ya level 10'daki şeyi? Onu da hiç hatırlamıyorum ya. Yok, buradan değil, şu yukarıdakiydi sanırım değil mi? Kayşan'dan. Ya o kadar unutmuşum yani. Şimdi tabii bayağıdır Reborn Char'la oynadığım için X kasmak, Char kasmak bununla işim kalmadı. Aynen, first job change'di. 3K coins istiyor bak. O zaman tekrar gidiyoruz. Şuradan iki solucan, iki hayvan keselim. Tabii skill'leri de veremiyoruz açtırmadığım için. Şuradan birkaç görev alalım, buff'ları alalım. Ya bak, o kadar unutmuşum ki. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Birlikte bir şeyler yapacağız. Şimdi şu görevleri alabildiklerimi alayım. Hem buradan X gelir. Hem coins gelir. Mana gelir, pot gelir. Ha, itemler var. Oo, yok. Yani şu an açık söyleyeyim, yalan yok, pişman oldum. <laughs> Şaka bir yana gerçekten zorlayıcı bir seri olacak benim adıma diye düşünüyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim aynı zamanda yani dediğim gibi aktif olarak Zero'da Mage oynuyorum dedim ama oyuna yaklaşık bir 15-16 yıl aradan sonra geri döndüm. Bu geri dönmemde hemen hemen Şubat Mart'tı galiba. Yani 2025 şu an içinde bulunduğumuz yılın Şubat Mart'ı olması lazım. Yani totalde bir 3-4 aydır oynuyorum diyebilirim. Yani 15-16 yıl ara verdikten sonra yaklaşık 3-4 aydır oynuyorum. Hala oyunla ilgili çok hatırlamadığım, bilmediğim, bana değişik gelen çok şeyler var. O konuda da sizlerin yardımını bekliyorum. Dediğim gibi söyleyin bana. Abi deyin, kardeşim deyin, birader nasıl hitap etmek isterseniz. Beni yine yönlendirirseniz sevinirim. Dediğim gibi çünkü O kadar ara verdikten sonra, oyuna döndükten sonra ya benim için birçok şey oyunda çok yeni yani hala. O sebepten eksiklerim çok. Evet, şimdi başlayalım, başlayayım. Birkaç tane worm keselim. Şurada şöyle bir stop var. Bunu bir şeyden mi düşürdüm? Var mıydı dışarıda, onu bile hatırlamıyorum. Bakın hatta yani <laughs> ilk defa worm kestiğim buradan da belli sanırım. Şöyle kutuları da elle toplayalım. Kutu niye vermiyor? Levelden dolayı herhalde. Tamam o zaman ha, görevden dolayı yapıyordum zaten. Ha, veriyormuş kutuda. Şunları tamam, burayı da hallettik. Kutu verdi mi? Verdi. Elma toplayalım. Bu elmalar bana lazım olacak düşünün. Bak buff'ları almayı unuttum. Neyse şurada vardı buff, hatırlıyorum. O yüzden evet. Şimdi görevleri halledeyim. Ufak tefek. O yüzden bu videoyu böyle... Bu değildi ya. Şuydu. İşte gördüğünüz gibi oyunu uzun süre ara verince onu diyordum yani bu seriye başlamamdaki sebeplerden bir tanesi de zaten aktif olarak dediğim gibi o oynadığım mage'de sadece sabah JR'leri işte felo kesmeye gidiyorum. Ne bileyim PK atıyorum. Kill görevlerini yapıyorum. BDV, Ultima'ya girmeye çalışıyorum. Yani o tarz etkinlikler oynuyor. O da çok zamanımı almıyor. Yani boş zamanım var. O yüzden de açıkçası böyle bir seri, böyle bir içerik yapayım dedim. Yani öteki bilgisayarın başında çok durmamı gerektirecek bir durum artık yok. Yani öteki bilgisayarım dedim, özür dilerim. Öteki karakterimin başında durmamı gerektirecek çok fazla bir durum yok. Oradan arta kalan boş zamanlarımda da böyle bir içerik çıkarayım dedim açıkçası sizlerle. Çünkü ben de başka yayıncıları da izliyorum ve keyifle izliyorum. Güzel içerikler üretiyorlar. Neden benim de olmasın dedim açıkçası. Umarım beğenirsiniz. Şurada bak skill'lerim de varmış bir tane. Yani bunların hepsini toplayalım çünkü bunlar paraya dönecek en nihayetinde. O yüzden şimdilik böyle ilerleyelim. Bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra ben birazcık kayıtta kalayım. Çok fazla konuşmayayım ya da sohbet de edebiliriz. Bilmiyorum, şu an karar vermedim. Hani bunu yine siz eleştirilerinizi de söylersiniz. Bir süre sonra yani en azından yayını kapatırım. Kısa sürecek. Dediğim gibi ben arka planda görevleri yaparım. Dediğim gibi belki şu an kamerayı kapatırım. Belki kamera açık kalır. Sadece sesimi kapatırım. Ya da ikisini birden kapatırım. Birazcık bu görevleri yapalım. Ondan sonra ilk bölüm bitirip sonrasına bakarız. Evet, şimdilik ben birazcık susayım. Çok konuştum bile.
Şu görevleri biraz yapayım. Dediğim gibi temel şeyleri halledeyim. Ondan sonra, gerçi önemli bir şey olursa tekrar kayda girerim, öyle söyleyeyim. Hani burada yaptığım görevlerin birinde bossları keserken işte ne bileyim Ultimate Staff düşer, bir şey düşer. Orada kayda girerim yine. Ama şimdilik kayda bir ara veriyorum. Buradan sonrasında görüşmek üzere diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar selamlar. Burada bir kısa yayına girmek istedim. Çünkü nerede? Hop, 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 hop. Bak şurada bir tane artı 8 mal düşürdüm. Bu zamana kadar da ne yaptım? Zaten yukarıdan göreceğiniz gibi hani genelde elma düşürdüm. İşte şu görevleri yaptım. Yani nedir bu gördüğünüz? Bunları daha vermedim hatta. Şu anda Maradon'daki, Folk'taki görevleri yapıyorum. Coins'i de gördüğünüz gibi 161.000. Hani herhangi bir yerden böyle bir destek falan da yok zaten. Hepsi tamamen görev itemleri, görev takıları. Yani kısacası Maradon ve Folk'taki görevleri yapıyorum. Sadece şurada bir tane artı 8 maul düşürdüm. Hani onu göstermek için küçük bir kayda gireyim dedim. Onun dışında şimdilik bu görevleri yapmaya devam ediyorum. Maradon ve Folk'taki görevleri bitirdikten sonra herhalde bir ara veririm. Ondan sonra artık diğer görevlerde bakarız. Görüşmek üzere. Bu küçük bir hani <laughs> item düştüğü için, ki premium da yok bu arada gördüğünüz üzere. Ondan dolayı bir yayına girmek istedim sadece. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Az önce bir tane de Old Battle Sword düşürdüm. Bu Scorpionlar, Pincer'lardaki boss'tan. Onun için de bir daha kayda gireyim dedim. Hani böyle tabii tek tek her düşen itemde kayda girer miyim, girmeli miyim onu da söylerseniz dediğim gibi birlikte ilerleyeceğiz. Bu arada 36 level oldum. Bunu da bir önceki parçada söylemedim tabii. Tamam şimdilik. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi bir Z raporu alma vakti. Bu ilk bölümün sonuna geldik. İlk bölüm burada bitirmeyi planlıyorum. Şimdiye kadar ne yaptık? 39 level oldum. Burada hala verilmeyen stat points'lerim var. Çünkü yani gördüğünüz gibi Maradon görevlerinin hepsini bitirdim bu arada. Bulabildiğim. Varsa yapmadığım, unuttuğum lütfen söyleyin. Bu artı 6 linen seti aldım. Fakat göğüslüğüm artı 5'ini de artı 6'sını da bulamadım görevine. Belki Luferson'dadır. O yüzden bilmiyorum. Bu Maradon'daki staff'ı aldım. İşte bütün Maradon görevlerini yaptım. 340k gibi bir para var. Zaten artı 8 mallı bir tane Old Unique kılıç almıştık. Onları zaten gösterdim. 340k para var. Bu itemler de görevlerden gelen, üstümde tutuyorum şimdilik. Sadece o artı 8 mallı diğer unique itemi Inostes'e attım.
Dediğim gibi sadece göğüslüğü bulamadım görevini. Belki başka görevdedir. Bu it görevini de yaptım. Bu arada yani zaten şu an gördüğünüz gibi premium bile yok içeride, hiçbir şey yok. O yüzden autoloot falan herhangi bir şey yok. Peri yok. Kutu yok. Hiçbir şey yok. Şimdilik dediğim gibi sadece maraton görevlerini bitirdim. Level 39 yaptım. Bu bir tanışma bölümü diyelim. Şimdilik Zero'nun en iyi büyücüsü Morgana'ya teşekkür edelim ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşçakalın.